Zombie Apocalypse.
Selamlar dostlar, selamlar reislerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Pubg Mobile Tesla moduna hemen hızlı bir şekilde Tesla fabrikasına giriş yaptık. Bize bir adet silahçık lazım. İlk kilimizi de aldık arkadaşlar. İçeride biri var mı? Yavaş yavaş. Güzel. İki kilimizi de aldık mükemmel bir şekilde ama bizim cam basmamız lazım. Hızlı bir giriş oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an üç yüz elli beş aboneyiz arkadaşlar. Abone olan herkese teşekkür ederim. üç yüz altmış abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şurada birazcık e, heh, bandaj bulursam hızlı bir şekilde arkadaşlar ben burada canımı topluyorum ve Tesla'mızı alıyoruz. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hele şükür tadilat seslerinden kurtuldum, yemin ediyorum. Çok mutluyum şu an. Bir de bu maçta win alırsak temizinden arkadaşlar mükemmel olur var ya, o kadar tatlı olur ki. Hemen şu tactical marking device'ı da alalım. Ne boka yarıyor bilmiyorum. Vay kardeşim benim be. Test şey bulmuş kalkanı. Geçmiş yere. Beni vuracak adam adam işte, görüyor musun? Aa, M dört yüz mü? Alırım. M dört yüz on altı hiçbir zaman hayır demedim. Alırım. Arkadaşlar Tesla'mız hazırlandı. Yine mavi renginde, cırtlak mavi. Bu nasıl mavi anasını satayım. Hemen şuradan M yirmi dört reisimizi de alalım. Bak üstüne bir de M dört yüz de vermiş. Adam adam işte adam. Oyun kime ne vereceğini biliyor. Vallahi mükemmel başladık. Burayı komple tamamladık diye varsayıyorum. Herhalde başka şey kalmadı. Güzel. Hemen binelim ve alana girelim arkadaşlar. Alana da şuradaki bir fabrikaya gidelim mi? Gidelim bakalım, o fabrikada daha alınmamış gözüküyor arkadaşlar. Alınmamışsa alırız. Bu kadar basit değil mi? Evet arkadaşlar, geldik. Peki adam reis nerede?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Manyaklara bak. <laughs> İki kill de buradan çıkarttık. Vallahi bugün mükemmel ilerliyoruz ha. Bir şey söyleyeyim mi? Ay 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 ay. Ay işaret fişeği bulmuş arkadaşçık. Yazık oldu lan. Burada biri daha var. Gel. Gel. Gel koçum. Eyvallah. Güzel. <laughs> Burayı da temizledik. Vallahi çok tatlı oldu lan altı kill. Şş. Daha kırk dört kişi var, altı kill. Mükemmel. Bir kill rekoru gelir mi acaba? on beş kill, yirmi kill. Vallahi bilmiyorum. Şu, tam şurada arkadaşlar. İşaret fişeğini de yapıştırdım. Hadi bismillah. Gazamız mübarek olsun. Evet, drop'umuz geldi. Bakalım içinde ne var? A V M mi? Allah'ıma şükürler olsun, dualarım kabul oldu. Lan ne zamandır A V M A V M diye yalvarıyordum oyuna. Hele şükür A V M'mizi de verdi be. Oh be. Bu oyun bir win almamız yok mu be? Vallahi çok tatlı olur ha. Şş. Bir yolda pusuya gelip de ölmezsek arabayla. Vallahi bir tatlı olur ya. Arka şu ağaçta. Hadi kanka çıkar kafanı. Hadi. Hadi çıkar. Ya bu mermiler niye gitmiyor ya? Cık, yaklaşmak lazım sana. Yoksa böyle bu fight olmaz. M P'si var ya. Lan mermisi de şey, bombası da bitmiyor gerizekalının. Oy! Burak. Burak o Burak o nasıl bir headshot yiyişti Burak. Burak aklın hayalin şaştı. Ay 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 ay. Yarım saat uğraştırdın beni. İncecik kafa böyle beyin ne kaşın gözüküyordu lan, sadece kaşın. Sadece kaşın gözüküyordu. Anam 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 anam. Çok kötü yedi bu arada arkadaşlar. Oğlum o nasıl bir yiyişti. Ya ya sen benim canımı öyle az bırakırsan Böyle de kafana böyle mermiyi lops diye yersin. Bu araba niye sola doğru çekiyor? Lan dur. He, lastiğin patlamış. Pekala. Hop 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 hop, sakin sakin. İşte A V M ya. Ya A V M'nin tadı bir başka ya. Yemin ediyorum. O başta iki tane kaçırdım ben. Atarken de. Son bir mermi öyle cılk. Ne güzeldi be. Üf. Yemin ediyorum tadından yenmedi. Bir daha, bir daha, bir daha arkadaşlar. Şu Toros'la yer değiştireceğiz. Hop hop. Arkadaş hemen iki saniye bırakıyoruz. Arkadan dayıyı veriyorsun ya. Tak tuk tak tuk tak tuk. Burada adamlar olabilir mi? Yüzen var mı lan? Kimse bence ona yeltenmez. Vallahi mükemmel arkadaşlar. on iki kişi var. Biri çıkarttık tabii. Ben kendimi çıkarırsam on bir. yedi leşimiz var. Vallahi bir en az on kill, on bir kill, on iki kill görebiliriz. Tabii adam bulabilirsek. Köprüden hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Yoksa s-, sıkıntıya gireceğiz. Oba! Arkadaşlar buradan gelebilecek adamlara karşın ben de burada bekliyor olacağım. Buradan kimse gelmeyecek. Nasıl gelmeyecek? Geliyor anasını satayım. Yavaş yavaş hayvan. Ha, elli mermisi varmış lan. Oha. elli mermiyle öldüremedin mi beni? Geri zekalı. Oh, sekiz kilo de aldık. Mükemmel oldu var ya, mükemmel. Beklediğimiz köprü pususu gerçekleşti ulan. Adam yok der demez de gelmezsin be. Hop yavaş. Başka var mı yolda? üç seviye çantayı da buldu değil mi? Şu kalkan alabiliyoruz mu? Al. Kalkan şu an iki tane kalkan çok işimize yarayabilir. Şunun da şarjörünü değiştir. elli tane. Mükemmel, tamam mı? Daha arkadaşlar adam geleceğini zannetmiyorum ben.
Yolumuza devam edelim o zaman. Ne yapacağız? yedi kişi, altı kişi kaldı arkadaşlar. Kendimizi çıkarırsak sekiz kilimiz var. Bu saatten sonra bu maç win olsa da olmasa da atacağım. Hemen şöyle sizlerle beraber alana girelim. Toros çek hadi Toros. Yılların Toros'usun sen be. Adam. Niye sıkamadım? Niye sıkamadım? Yani bu oyunun cidden finali bu mu olacaktı? Yani mükemmel başlamıştık. Bok gibi bitirdik. Ya şu kalkan arkadaşlar, kalkan simgesi çok aşağıda, basamıyorum. Şu kalkan simgesini yukarı çıkarabilsem orada belki kalkanı koysaydım öldürebilme ihtimalim vardı. Ulan şom ağzıma sıçayım, bu saatten sonra olursa ne işte, al kay öldün ya. Vay vay. Yine sekiz kill, yaklaşık dokuz yüz hasarla beraber arkadaşlar. Yani bir oyun oldu. Güzel başlangıçlar oldu arkadaşlar ama yani diyorum ya, mükemmel başlangıç, bok gibi bitiriş oldu. <laughs> Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Her videoda da söyleyeceğim gibi önemli olan yirmi otuz kill almak değil, önemli olan sizleri eğlendirmekti. Ben de bunu başardığımı düşünüyorum. İnşallah tabii onları siz karar verirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an üç yüz elli beş aboneyiz. üç yüz altmış abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir, solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.